Gördüğünü iddia ettiğin şeyleri aslında bilinçaltında kurguluyor olamaz mısın diye soruyor sunucu Yusuf Güney'de. Bilinçaltı ve bilinç dışı gerçeklik, realite bunların hepsini ayırt edebilecek güç değil mi? O kadar olgunlaştığımı düşünüyorum. Başlarda çok korktum, düşündüm tabii ki de, dedim acaba sana oyun mu oynanıyor, yani bir kafanla zihinle mi oynanılıyor acaba, istemeden bilmeden birileri sana müdahale mi?
Gördüğünü iddia ettiğin şeyleri aslında bilinçaltında kurguluyor olamaz mısın?
Bilinçaltı ve bilinç dışı gerçeklik, realite, bunların hepsini ayırt edebilecek güçteyim. O kadar olgunlaştığımı düşünüyorum. Başlarda çok korktum. Tabii ki de. Ya dedim acaba sana oyun mu oynanıyor yani? Bir kafanla zihinle mi oynanılıyor? Acaba istemeden bilmeden birileri sana müdahale mi ediyor? Değil. Çünkü tek başına değilsin orada. Seninle sürekli konuşan, seninle sürekli telkin veren, senin sana sürekli bulunduğun alemi, o boyutu anlatan bir görünmez varlık var. O da sensin. Hepsi sensin. Bütün alem sensin.